Gökyüzündeki Küçük Yıldız. Bir zamanlar gökyüzünde pırıl pırıl parlayan bir küçük yıldız vardı. Bu yıldızın adı Minik Pırıltı'ydı. Minik Pırıltı diğer yıldızlarla beraber her gece gökyüzünü aydınlatırdı. Ama Minik Pırıltı'nın bir hayali vardı: Dünyaya inip çocukların rüyalarını süslemek. Bir gece Minik Pırıltı en yakın arkadaşı Ay Dede'ye hayalini anlattı. "Ay Dede, dünyadaki çocukların rüyalarına dokunmak istiyorum. Onlara güzel ışığımı götürmek istiyorum," dedi. Ay Dede gülümseyerek, "Eğer kalbin saf ve sevgi doluysa, rüzgar seni çocukların hayallerine taşıyabilir," diye cevap verdi. Minik Pırıltı büyük bir nefes aldı ve kendini tatlı bir rüzgarın kollarına bıraktı. Rüzgar onu yumuşacık bulutların arasından geçirerek bir küçük bebeğin odasına indirdi. Bebek sevimli bir şekilde beşiğinde uyuyordu. Minik Pırıltı beşiğin üzerine süzüldü ve ışığını bebeğin yüzüne nazikçe yaydı. Bebek ışığın sıcaklığını hissetti ve yüzünde tatlı bir gülümseme belirdi. Rüyasında Minik Pırıltı ile bulutların üzerinde oyunlar oynadı. Gökkuşağı kaydıraklarından kaydı ve yıldızlarla saklambaç oynadı. Sabah olduğunda Minik Pırıltı rüzgarla tekrar gökyüzüne döndü. Ama kalbinde artık bir mutluluk vardı. Çünkü bebeğin güzel bir rüya görmesine yardımcı olmuştu. O günden sonra Minik Pırıltı her gece farklı bir bebeğin rüyasına konuk oldu. Ve böylece gökyüzündeki küçük yıldız çocukların en tatlı rüyalarının koruyucusu oldu. Tatlı rüyalar, küçük yıldız avcısı, gökyüzündeki minik pırıltı seni de izliyor.